Geçen geldiğimde söylediğim gibi benim elimden tutan belediye başkanını seçmek ve dolayısıyla abi kardeş el ele vererek benim bu ikinci ve son dönemimde inşallah 5 yıl Haymana'ya doya doya hizmet etmek istiyoruz. Değişimden korkmayın. Bakın, değişimden korkmayın. Bir koltukta uzun süre oturunca insanlar o koltuk değişmesin diye bir başkası gelse hiçbir şey yapamayacağını düşünür. Hatta karalamalar yapar. Dolayısıyla aynen devam etmek ister. Ankara eğer beni seçmeseydi, yani eski yönetimi değiştirmeseydi, bugün bir yaptığımız sosyal destekler, bugün yaptığımız kırsal desteklerin hiçbirisi olmayacaktı, öyle mi? O zaman Haymana'yı da değiştireceksiniz, deneyeceksiniz. El ele çalışacağız. Eğer olmazsa bir daha Levent Başkan'ı da değiştireceksiniz. Demokrasi böyle bir şey. Kim daha iyi hizmet ediyorsa onu seçeceksiniz. Dolayısıyla Ankara halkı mutlu ki şu anda %60'lara varan oy oranıyla beni seçiyor. Eğer değiştirmeseydi böyle bir memnuniyet olmayacaktı. Onun için değerli hemşehrilerim, bu son dönemimde biz el ele vereceğiz. Siz de bizim elimizden tutun. Kolumuz kanadımız olun. Bakın şöyle bir şey söyleyeceğim. Biz geçen seçim Beypazarı'nda sadece 100 oyla kaybettik. İYİ Parti'nin adayını orada desteklemiştik. Demem o ki bir oy fazla alan mühür eline geçiriyor ve 5 yıl size yönetecek. Bir oy da çok önemlidir. Sadece bana oy verip eğer Levent Başkan'ı seçmezseniz gene televizyonlarda duyacaksınız, bunlar topal ördek diyecekler, hizmetlerimizi engelleyecekler, öyle mi? Dolayısıyla aklın yolu bir. İnşallah bana oy veren herkesin ben Levent Başkanıma da oy vermesini istiyorum. Değerli hemşehrilerim, biraz önce Levent Başkanım söyledi. Hizmetlerde mutlaka zaman zaman problem oluyor. Bugün elektrik kesintisi nedeniyle mesela metroda aksaklık oldu. Elektrik kesintisi bizden kaynaklanmadı. Ama haklı olarak bu metro neden çalışmıyor diyorlar. Şimdi burada da su patlamış, sabah 6'da 9'da yapılmış eski hat bunlar ve o boruyu şuraya koymalarını istedim. 30, 40, 50 yıllık boru. Tamamını yeniledik diyorlar. Peki yenilendiyse bu borunun hali bir bakın. Şimdi böyle bir arızadan dolayı aman Haymana'da su yok, gene susuz bir güne uyandık. Bu makul bir şey mi?
30 tane mahallenin bizden önceki dönem çözülmeyen su problemini çözdük. O zaman yönetim sizdeydi. Gıkınız çıkıyor muydu? Oralarda yıllardır su yoktu. Yıllardır. Dolayısıyla değerli hemşehrilerim, biz sözümüzü tutacağız. Asfalt epey yaptık. Grup yolların tamamı asfalt olacak. Buradan tekrar söylüyorum. Aynen devam edeceğiz. Çünkü ilçeleri üçe bölmek suretiyle Ankara'da onları ayrı ayrı ihale ettik ki daha çabuk mağduriyet ortadan giderilsin diye. Kırsal kalkınma desteklerimiz aynen devam edecek. Çiftçi 2 kilo buğday satıp 1 kilo mazot alıyordu. Şimdi 6 kilo buğday satıp 1 litre mazot alıyor. Yine 10 kilogram buğday satıyor, bir tane pide alıyor. Bir tane pide. Dolayısıyla artık tarımı bıraktılar. Ama ben de şu kanaatteyim. Geçen geldiğimde de söyledim. Dünyadaki en büyük problem su probleminin, kuraklığın yanında gıdaya erişim olacak. Yarının petrolü, önümüzdeki 10 yılların petrolü kesinlikle tarım olacak. Şimdi köy okullarının kapatılması nedeniyle, tarım politikaları nedeniyle maalesef çiftçimiz ekmez oldu. Pancar çiftçisini perişan ettiler. 600 milyon dolarlık şekeri ithal ettiler. Bu diyor ki yapmayın, dışarıdan alalım diyorlar. Halbuki bu insanlar bu işten geçiniyor. Dolayısıyla ben hem torunlarımızın çocuklarını düşünerek önümüzdeki 10-15 yıl aynı şekilde gıdaya erişimde yaşanacak problemler nedeniyle şimdiden yol gösteriyorum ve mutlaka ve mutlaka kırsal kalkınma destekleriyle sizin üretmenizi istiyorum. Para kazanmanızı istiyorum ve sonuna kadar destek olacağız. Destek olmaya da devam edeceğiz inşallah. Bu arada biliyorsunuz, geçen de söyledim, biz hiç kimseyi ayırmadık. Oy verdi vermedi demedik. Bala bizde değil, Haymana bizde değil, Polatlı da bizde değildi. Bizim kırsal kalkınma desteklerimizin en büyüğü Haymana'ya, Bala'ya ve Polatlı'ya yapıldı. Benim için hemşerimin üretmesi önemli. Nereye oy verdiği değildi. Böyle bir şeyi asla düşünmedik. Dolayısıyla değerli hemşerilerim, İnşallah Çubuk'ta olduğu gibi, başka yerlerde olduğu gibi yapılan hizmetin hakkını vermek suretiyle daha fazla oyla destekleyeceğinizden şüphem yoktur. Buradan Beypazarı'na, oradan Gölbaşı'na dönüp Kahramankazan ve Kızılcahamam, biz yine de kazandık diye yan gelip yatmıyoruz. Amacımız ne? Haymana'yı da almak, Bala'yı, Polatlı'yı, Gölbaşı'nı, Etimesgut'u, Mama, Keçiören'i almak, diğer ilçelerde almak ki belediye meclis üyeliğimiz çoğalsın. Hiç olmazsa önümüzdeki 5 dönem rahat etmek istiyoruz. Söylediğim gibi değişimden korkmayın.
Allah nasip ederse ben oradayım. Bir 5 yıl oradayım. Beni topal bırakmayın ve inşallah detaylarına girmiyorum. İleride Haymana'nın da Mansur Yavaş'ı olacak. Levent Başkanıma sonuna kadar destek olun. Sonuna kadar. Bana oy veren herkesten Levent Başkanıma da oy istiyorum. Dolayısıyla değerli hemşehrilerim, inşallah önümüzdeki dönem hep beraber çalışacağız ve sonucu itibarıyla 1 Nisan'da siz Ankara'ya sevinmeye geleceksiniz. Ben bayramdan sonra geleceğim. İnşallah bayramdan sonra geleyim ki beraber oturalım, hasbihal edelim. Evet, son saatlere giriyoruz. Ben sizlere güveniyorum. Levent Başkanı ve kendimi size emanet ediyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Evet, değerli hemşerim, bir de çıkışta ben burada oyalanıyordum ama şimdi hiç oyalanamayacağım. Mitinge ancak yetişebileceğim. İnşallah size de teşekküre geleceğim Haymana'ya. Haymana'ya geldiğimizde uzun süre aranızda kalıp fotoğraflarımızı da çektirir. Daha çok beraber oluruz. Hepinize saygılar. Allah'a emanet olun.
Böyle gelmiş, böyle gitsin zihniyeti var. Değişecek mi? Değişecek mi? Allah'ın izniyle değişecek. Bizler dediğim gibi Haymana'da yaşamış yetişmiş bir kardeşiniz olarak.